Çatalhöyük'ün özelliklerinden birisi de birkaç gözden oluşan e, evlerin gözler arası bağlantısı bu dar geçitleri. E, kapı yok bildiğiniz gibi, normal eve dışarıdan giriş kapısı yok ama evin içindeki bölmeler arasında bu tip geçitler var. Bu tip geçitlerin en büyük özelliği de yaklaşık en fazla yetmiş santimetre yüksekliğinde olması. Bu birazcık daha fazla yüksek gibi görünüyor ve yere muhtemelen de bitişik olması. Niye bu önemli? Tabii ben sadece spekülasyon yapacağım şimdi ama bu tip geçitlerin yüksek olmaması içeride eğilerek girmeyi zorlayan bir şeydir. İçeriye eğilerek girdiğinizde de, kafanızı eğerek girdiğinizde de içeriye tehdit oluşturamazsınız. İçeride ne olup ne bittiğini bilemezsiniz. Güvensiz olarak girersiniz. İçerideki kişi de sizden emin olur çünkü sizi dışarıdan tehdit olmayacak şekilde gelmeye zorlar. Ki bu zamanda da belki bizim saygı kültürü dediğimiz bir şeye dönüşmüş olabilir ki Çatalhöyük döneminde bir tür doğrudan damdan eve girildiğini de düşünürsek içeride böyle bir güven mekanizması oluşturulmuş olabilir diye düşünüyorum. Tabii bir açıdan da şunu diyebiliriz. Ne kadar az işçilik var o kadar rahat etmişlerdir. Onun için kapıları alçak yapmışlardır diyebiliriz ama böyle bir mimari yapı içerisinde kapının alçak yapılmasından üşendiklerini zannetmiyorum. Onun için birinci ihtimal bana daha mantıklı ya da ona benzer bir yoruma yapma, yorum yapma ihtimalinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ya da en azından bu tip ihtimaller düşünülerek kapı meselesinin, yani daha geçit meselesinin daha doğrusu hep birlikte tekrar düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum.